Oo, sen şimdiden böyleysen kahve mahve sakat valla.
Yonca sus, Allah aşkına sus.
Of amma abarttın be kızım. Daha isteme merasiminde böyleysen yandık valla.
Babam ne yapıyor?
Kara kara düşünüyor. Kesin seni vermeyecek.
Yonca.
Ablamlar geldi.
Çiçek ablama söylesene yanıma gelsin.
Tamam.
Seninkiler nerede kaldı? Ay, belki de Mert sarhoş babasını ikna edemedi ha?
Aa, şu evlere bak ayol. Bahçeleri bizim mahalleden büyük.
Buranın en güzel bahçesi Gülru'larınki ama. Ay hani bir kere gelmiştim ya, bayılmıştım. Salih amcanın çiçekleri çok güzel değil mi abi ya?
Ya öyle.
Aman sen de Gülru'larınkiymiş. Sanki kendi bahçeleri, çiçekler bile onların değil.
İşte geldik. <laughs> Burası.
Vay. Salih Efendi iyi yere dükkan açmış.
Hoş geldiniz.
Ben bir Gülru'ya bakayım.
Ay eviniz pek güzelmiş Salih Bey. Bayağı da genişmiş, ferah.
Sığışıyoruz işte.
Ne? Sığışıyor muyuz? <laughs> Hadi canım. Önünüz hangar gibi bahçe. Ev desen bizim evin yanında saray yavrusu. Elektriği, suyu, fatura derdi yok. Kira da yok. Yani ekmek elden, su gölden. <laughs> Ha, bir de burada oturuyoruz diye üstüne para veriyorlar ha. Vay be! Aman Salih Efendi, Allah ne sevgili kuluymuşsun sen be.
Bu evde, o bahçede benim alnımın teridir. Recep Efendi.
Oo, Eyvallah.
Eline sağlık kızım.
Vallahi ne derler? Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın izniyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Neyimize güveniyorsak biz de bilmiyorsak.
Estağfurullah.
Yok yok yok. Gözün gördüğünü dilden saklama derler. Bizim çocuklar denk değil diyorum.
Baba ne diyorsun sen ya?
Baba baba. Yalan mı? Salih Efendi görmüyor mu? Gözleri kör mü? Bak Salih Efendi, senin kız mürekkep yalamış. Kıyısında köşesinde. Ama bu köşkte büyümüş. Vallahi ben Allah'tan korkarım Salih Efendi. Benim oğlan senin kızına ne yedirir, ne içirir bilemem. Kimseye kefil olamam, kimsenin de günahına giremem. Bana sorsan davul dengi dengine vurur. Ben bu saatten sonra gelin derdi çekemem. Hani bugün evlendiler, yarın çoluk çocuğa karıştılar. Hadi onların arkalarına dolan desen yok. Ben kapımı bile açmam. <laughs>
Benim senden hiçbir beklentim yok baba. Rahat ol sen.
Kızını nerede yaşatır bilemem. Ama verirsen de gelinimizdir. Hayırlı olsun derim ben. <laughs> Şunu kaldırıver şuraya.
Allah büyük. Çocuklarımıza hayırlı olsun.
Eyvallah.
Hayırlı olsun kızım.
Baba.
Hadi ben kaçtım.
Ah tabii. Yediniz, içtiniz, şimdi kaçın bakalım hanımefendiler.
Ya abla okulda işlerim var yoksa hep ben toplarım biliyorsun.
Ay, ay aman o sana değil bana laf sokuyor. Gülfem Hanım'ın yiyip içtiklerini toplarken iyi. Bizimki mi fazla geldi?
Yonca, başlama sabah sabah çok fena olacak ha.
Baba, ya neredeydin sabah sabah kahvaltını bile etmemişsin.
Şu telefon meselesini halledeyim dedim. Al bakalım.
Ya. Ay pek de güzelmiş mini mini.
Ay eskiciden aldın galiba baba. Kameralı işte iyisi.
Ya abla son model telefon olsa sanki hani bana hani bana diye tepinmeyeceksin ha.
Hadi bakalım. İşi olan işine, okulu olan okuluna.
Babacığım ne gerek vardı bu dar zamanımızda? Ben idare ediyordum Yonca'nın çiçeğini telefonuyla.
Sana değil, kendime aldım kızım onu ben. İş olur, bir şey olur, hanımefendi bir yere gönderir seni. Sonra ara ki bulasın. Aman kafam rahat olsun da benim.
Evhamlı babam benim. Teşekkür ederim.
Eh be kızım, bırak otur bir soluklan. Kendi evin yetmez gibi bir elinde bizim üzerimizde. Hem Yener'in yeğeni gelmiyor muydu bugün? Daha gidip ona hazırlanacaksın.
Geliyor geliyor babam, hallederim ben onları.
E bırak artık.
Babam.
Heh.
Ya sana bir akıl danışsam.
Hayırdır?
İş için. Yani siz burada kaldınız ya. Ben de diyorum acaba.
Mutfağa diyorsun.
Hı. Ya babam ben sordum. Bu catering mi neymiş öyle bir şey varmış mutfakta. Yemekleri getiriyormuş. Hani benim gibi bir aşçı yokmuş böyle bütün gün mutfakta kalan yemek yapan. Yani acaba diyorum hatırlatsam mı kendimi?
Halide Hanım'la bir konuşalım bakalım o ne diyecek. Ona göre kararımızı veririz. Olmadı. Bu ellerin lezzetine iş mi yok kızım?
Babam. Sağ ol babam. Ben şunları toparlayayım da gidelim.
Tamam hadi sen bırak ben hallederim. Bırak hadi. Bırak tamam tamam hadi.
Ara ara. Bulursun elbet.
Ben adam gibi bir iş bakacağım baba. En azından karım için bu kadarını yapacağım.
Bir de laf mı çarpıyorsun sen bana ha?
Sen bir soru sordun, ben de cevap verdim.
Demek adamsın ha? Adammış. O kızın ayaklarının altında ezim ezim ezilirken göreceğim ben senin adamlığını. Köşkten çıkar da getir. Tek göz odalı bir gecekonduya koy bakalım. O zaman göreceğim ben senin adamlığını. Adam.
Yeter ha!
Dikten bakalım bana şimdi. Ben göreceğim. Kız tarafı nişanı taktıktan sonra iş düğüne gelince göreceğim ben senin adamlığını.
Senden bir şey isteyenin. Ben bugüne kadar senden ne babalık gördüm be? Ha? Ne zaman babalık yaptın bana? Kemerle döverken mi? Anamı döverken mi? Anam mezara girdiğinde mi? Ben senden adamlık diye bunu öğrendim işte baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.